Sürekli Osmanlı edebiyatı yapan arkadaşlar Atatürk'ü küçük gösterebilmek için Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı'nda ortaya çıkan evliyalar sayesinde Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanıldığını söylüyorlar. İşte evliyalar olmasa atanız biraz zor savaş kazanırdı. O savaşlar evliyalar sayesinde kazanıldı diyorlar. Şimdi bu savaşlarda evliyalar Atatürk'e yardım ediyorsa Atatürk Allah'ın sevgili kulu ki Allahu Teala Atatürk'e yardım için evliyalarını gönderiyor, değil mi? Osmanlı döneminde Osmanlı savaşa giderken ortaya çıkmayan bu evliyalar Atatürk savaşa giderken ortaya çıkıyorsa evliyalar da Atatürkçü o zaman. Evliyalar da Atatürk'ü seviyor. Atatürk de Allah'ın sevgili kulu ki Allah evliyalarını Atatürk'e yardıma gönderiyor, değil mi? Atatürk'e yardım eden bu evliyalar Osmanlı döneminde neden ortaya çıkmadı? Yine aynı şekilde Atatürk'e yardım eden bu evliyalar Filistin'de neden ortaya çıkmıyor ya da savaşan diğer Müslüman ülkelerinde neden ortaya çıkmıyor? Bunun var mı mantıklı bir açıklaması?